Neredeyse bitmek üzere. Bence çok güzel olacak. Chara yüzü yapıyorum. Ama gerçekten keşke Roblox'ta böyle bir face olsa. Değil mi? Efsane olmaz mıydı? Bence olurdu. Muhtemelen Guest altı yüz altmış altıda bu face'i takardı. Gideceğim bu resmi gideceğim. Roblox'a eğer nasıl atabileceksem, nasıl atabiliyorsa, atılabiliyorsa atacağım bu resmi. Git böyle bir face yap diyeceğim Roblox'a, bir de bedava yap. Ah millet ne güzel olur.
Fiyatında git be sıfır Robux yap. Bir Robux da yapma. Sıfır Robux olan insanlar da bedavaya alsın. Ah mis sen de. Zaten sen istediğin gibi kendine Robux alabilirsin ki. Kendi kendine para ödemek zorunda değilsin ki. Ve çara yüzümüz hazır. Ve bitti. Görüşürüz.